İşten şimdi geldim ve en çok beklediğim kargom gelmiş.
Ne diyor?
Sana ne?
<laughs> Çok iyi.
Sana ne?
Değil mi? Girebilir miyim? Çünkü bakayım. Ona bakacağım. Aa, babası.
<gasps> Ay çok heyecanlıyım. Türkçe seçilmiyor mu? Yes. Ne baba, ne oldu?
Ne oldu? Kamera mı aldın sen? Ne yaptın?
Kamera aldı. Tarlamızı çekmek için.
Ya bir şey demedik ki.
Yani bir şey yok ki bunda zaten.
Hayır, ne oldu ya? Niye kızdın?
Ben bir şey... Çok sinirlen, tamam mı?
Dürdane. Öyle herkes çalıştığı parayı bol bol verecekse çalışmasına gerek yok.
Ya ben şaka yapıyorum. Sen de hemen abartma ya.
Ne şakası, gittim baktım ya abi.
Ne almış?
Ne almış?
Ne almış lan?
Ne aldığını biliyor musun? He yok.
Ne almış diyorum ya?
<laughs> Onu da bilmiyorum. Hadi dışarı. Dışarı!
Kargom geldi. Kargomu birlikte açıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi fotoğraf makinem için Samsung'un Pro Plus yüz yirmi sekiz gigabaytlık hafıza kartından aldım. Micro S D kart. İnşallah doğrusunu almışımdır da <laughs> bir daha beni uğraştırmaz ya. Benim bebeğim. Aldım, alalı üç gün oldu. Hala daha kullanamadım. Oldu galiba. <laughs> Pozlama ayarlamak için sağ kenardan kaydırın. Ha, ışık. Ya çekiyor. Şimdi hangisi daha güzel çekiyor yorum yapacağız. Ya çekiyor. Ya seni yerim ben. Seni yerim. Şimdi kaydı bitirelim. Bak şu an seni odakladı. Hareket et.
Kamerayla ilk defa görünen Aysu.
İleri geri git. Öyle değil. Yana sağ sol yani.
Kanka muhteşem.
Seni takip ediyor.
Gelme peşimden. Oha çok. Bir şey söyleyeyim mi? Hak ediyor parasını.
Dik de çekiyor.
Kanka sonuna kadar.
Neyse yeter. Bu kadar seni.
üç yüz altmış derece dönmüyor mu?
yüz seksen derece.
Evet arkadaşlar. Bugün nereye geldik?
Mikrofonum da var. Rüzgar sesi çıkmasını istemiyorsam aslında.
Aa. Arkadaşlar bu Gizem çok değişti.
Ama şu an mikrofonu çıkartamam.
Sen bir zenginleştin sanki ya.
Değil mi ya?
Ay çok muhteşem bir şey ya bu. Aa.
Kameram hakkında ne düşünüyorsun?
Kamera çok güzel. Ne kadar verdin? Gizem ablam tüm parasını harcama derdi şu an.
Onun için ayrı bir video. Kanalımıza abone olun. Like atın.
Şuradan
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün vlog kameramı konuşacağız. Açılma videolarını açmıştım. Böyle teker teker ürünleri göstermiştim. Şimdi <clears throat> inceleyeceğim. Daha doğrusu ben bunu alalı ne kadar oldu? iki üç ay falan oldu. Tecrübelerimi anlatacağım. Gördüğünüz gibi şöyle minicik bir şey. Gerçekten minicik yani. Şu hareketini yaptığınız zaman açılıyor. Açıldı gördüğünüz gibi. Tuşa üç kere bastığım zaman bir, iki, üç. Ekran dönüyor. İki kere bastığım zaman gimbal ortalıyor. Ve beni etkinleştirme özelliği var. Bakın şu an beni algıladı, tamam mı? Kamerayı ne tarafa çevirirsem çevireyim beni çekiyor sadece. Buradan yani fotoğraf modundaymış video. Ve içinde bir sürü modu var. Bakın fotoğraf, panorama, fotoğraf, video, slow, nesne kaybedildi diyor. Düşük çekim, slow motion, yavaş çekim, hızlı çekim hepsi var. Şu an videoya gelelim. İki kere tıkladım. Üç kere tıkladım. Evet, beni algıladı. Koyuyorum bunu buraya. Şu an mesela konuşurken beni çekiyor. Hangi tarafa gidersem gideyim beni çekiyor. Ay. Hangi tarafa gidersem gideyim beni çekiyor. Ay. Kutusunda bir tane bataryası var. Bu yedek batarya. Bir tane tripodun ucunu takması için böyle bir başlık var. Mesela bu olmasaydı sırf şunu geçirmek için şurada başka bir şey olsaydı daha çok işimize yarardı. Bu bu kadar büyümemiş olurdu. Şu şekilde mikrofonu var. Mikrofonu gerçekten çok güzel. Dış çekim yaptım birkaç kere. Mikrofonun yani rüzgar sesini tamamen kapatıyor. Rüzgar sesi sıfıra iniyor. Şu şekilde yakanıza takabiliyorsunuz. Diyelim ki yakanız yok. Şurada mikrofonun mıknatısı var. Tişörtünüze geçirip şuradan arkadan da onu takıyorsunuz. Şöyle. Bu burada duruyor. Daha sonra bir tane böyle hızlı şarj kablosu var. Yaklaşık yarım saatte mi ne şarj doluyor. Gerçekten hızlı şarj doluyor. Dik dik çekebiliyor. Kamerayı şu şekilde çeviriyorum. Misal bunu çeviriyorum. Eğer dokunmazsam direkt kendiliğinden kapanıyor. Bakın.
Şöyle bir koruma şeyi var. Kabı. Ben bunu çok kullanıyorum. Ee, ekranım ekranı çizilmesin diye. Mesela bunları almıyorum yanıma. Sadece şu şekilde şunu alıyorum ve çekim yapıyorum. Şarja ihtiyacım olmadığı zamanlar. Bir de geniş açı lensi vardı ama onu ben kaybettim. O yüzden çok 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 mutsuzum. Ama yenisini alacağım <laughs> yani mecburen. İşte böyle çok güzel bir çantası var. Hepsini çantanın içine koyup kullanabiliyorsunuz. Kamerayı ne diyeyim ki şimdi, hayalimdi. Ben normalde D J I ikiye alacaktım. Onun için hayaller kurmuştum. on yedi bin T L'ydi. Paramı da biriktirmiştim. Instagram keşfetimde gezerken bir anda bunu gördüm. Şu hareketi gördüm, tamam mı? Gördüm. Şu gimbal'ı hareket etti. Bir de yüz algılayıp ben nereye gidersem hareket ediyor ya, o kadar çok hoşuma gitti ki. Yani sadece beni çekmesi çok hoşuma gitti. Mesela tek video çekerken yemek videosu çekeceğim. Başka kimseye ihtiyacım yok mu? Beni çekiyor zaten. Ayrıca telefonumu kullanırken mesela video kaydı yaparken telefonumu kullanamıyordum. Ekstra bir kameram olması çok hoşuma gitti. Yakınlaştırıyor bu arada. Yakınlaş, dokunmatik olması çok güzel. Bakın şimdi. Şuradan çektiğim zaman sesi de çıkıyor bakın. Telefona bağlanıyor. Telefondan videoları dört K indirebiliyorsunuz. Ayrıca bunun uygulamasından da videoları montajlayabiliyorsunuz. Çok güzel gerçekten montaj programı var. Uygulamanın kendi montaj programı var. Güzel efektler var. Onun dışında ses kalitesi çok iyi. Görüntü kalitesinde zaten bir şey demiyorum yani. Anında odaklıyor. Buraya zaten koyarım çektiğim videolardan küçük kesitler. Onun dışında bu bebeği çok seviyorum gerçekten. Bu arada benim makyajımda hiç olmamış. Resmen mor şalla turuncu far varmış gibi duruyor. Turuncu değil ama videodan öyle duruyor. Böyle alan kişilere çok tavsiye ediyorum. Alabileceğiniz en iyi kamera bu. Tık kapandı. Video buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.